Pis, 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 pis. Al, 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 al. Gel pis, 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 pis.
Anne.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı hepinizin üzerine olsun.
Anne kuyu kuyu. Kuyu. Kuyu kuyu.
Evet, kuyruğu yok. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım dünya ahirette sıkıntınız varsa gidersin inşallah. Dertlere deva, hastalara şifa, borçlara eda nasip etsin. Arkadaşlar ormanda dolaşıyordum. Kedi, bugün kediyi gördüm kapının önünde ama ben hakikaten yani şok oldum. Kedinin kuyruğunu kesmişler. Gözüne de ne soktularsa gözü de şişmiş, kapanmış. Ya bunu yapanlar insan olamaz. Yani hayvan da yapamaz gerçi. Hayvan bile onu yapmıyor yani. Yani öldürecekse öldürüyor hayvan, vahşi hayvan. Öldürmeyecekse ellemiyor. Yani bu işkence nedir arkadaş? Bu nasıl bir vicdan, nasıl bir düşünce? Ne zihniyetle yapıyorlar ben anlamadım yani. Hiç akıl bir hesaba sığdıramadım ben böyle bir şey. Yani insanız diye geziyorlar mı acaba bunu yapanlar bir de? Pis, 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 gel. Gel. Gel kuzucuğum gel. Çok mu yaktılar canı? Yaklaşmıyor o yüzden. Uzakta duruyor. Ha ne istersin bir kediden ya? Nasıl kes onun kuyruğunu keserken canı nasıl acımıştır ya Rabbi, nasıl ya? Ey yavrum ey.
Aba. Ba.
Bağırmış mıdır? Bağırmıştır değil mi? Tabii.
Ba. Ba.
Vay vicdansızlar vay. Bizler çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben öyle kediye daldım. Hakikaten yani çok üzülüyorum. Elimde değil. Yani bilmiyorum ya. Bunu nasıl yaparlar? Nasıl, ne düşünür? Ne zikirde olur da bunu, ne fikirde olur da yapar. Yani bunun acı çekmesi, bu hayvan acı çekmesi ona zevk mi veriyor? Peki zevk veriyorsa ki o nasıl yaşıyor? Veya o aile çevresindekilere nasıl hareket ediyor? Ya burada çok hayvanlar vardı böyle, mesela bidon, kafasına bidon geçirilmiş. Ee, belinde tel bağlayıp ikiye ayrıl, ayrılmış ama ölmemiş. Çok enteresan ama Allah izin vermiş, yaşıyordu. Ben ilk gördüğümde şok geçirdim. iki üç gün kendime gelemedim ağlamaktan. Yani onu gördüğünde zaten tüyleriniz ayağa kalkıyor. Sadece ağlamak geliyor insanın içinden. Çünkü yaklaşmıyordu hayvan, telini de çıkartmıyordu. İkiye bölmüşlerdi hayvanı. O, e, dişi bir hayvandı, köpekti. O ne kadar yaşadık? Tahminimce altı ay, yedi ay yaşadı. yedi aydan sonra tabii iltihap falan kaptı. Koktu böyle ya, koktu. Biz veteriner falan da çağırdık ama hani ama onlar gelse bile kaçıyordu. Yakalayamıyorduk ki hayvanı. E, artık ürkmüş, canı yanmış hayvan oradan buraya gizleniyor. Doğrusu yemek yemedi, bes, beslenmek de yoktu zaten, beslenemedi de. O yüzden de bir müddet sonra iltihap da kaptı, öyle öldü.
Allah'ım böyle Allah'ım vicdansızlara ıslah olacaklar gibiyse Rabbim ıslah etsin. Islah olmayacak gibiyse Rabbim onları zaten onların sıkıntı belasını verecek. Allah'ım bu hayvanlardan, insanlardan uzak eylesin. Yani hayvana bunu yapan insana ne yapar düşünemiyorum bile. Ağzı var, dili yok. Sesini çıkartamaz, bir yere şikayet edemez. Yani tabii Allah'a şikayet eder ama dünyadayken birine şikayet edemez. Öyle kendi halinde acısını çeker. Öyle arkadaşlar, e, kaplumbağayla rastlaştık. Onun videosu var. Onu paylaşacağım bununla beraber. E, Allah'ım hepinizin işini gücünü rast getirsin. Videolarımın devamı için lütfen paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepiniz, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Kapı ya kapı.
Arkadaşlar, kenesi var bayağı da çok. Eli bakın, au, çıkmıyor. Şöyle. Aman ya Rabbi. Kocaman. Çıkmıyor.
Bu beşede beşede.
Hı. Peçete anneciğim orada daha var. Şöyle bir, oh!
Abi kok kok kok.
İnanın bütün gücümle çekiyorum arkadaşlar.
Anne kok kok.
Anca o zaman yani bir kurtarabiliyorum. Çıkmıyor. Bakın. Genelde kaplumbağaların hepsinde görüyordum. Ama yardım etme olanağım olmuyordu.
Anne abi kok kok kok.
Bugün
Kok.
yardım etmek istedim. Bakın burada. Bakın böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, çıkarttım. Onu demen tahtayla bayağı bir uğraşmıştım onunla. Çıktı. Daha var mı? Var. Şu bir tane daha var. Bu canlı. Canlı arkadaşlar bu.
Anne anne ebe kutu konu bu ebe.
Efendim?
Ebe ebe ku ebe ebe.
Heh, evet.
Ebe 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 ku ebe.
Eve kaplumbağayı götüremeyiz. Bu canlı arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım. Kapatalım. Üzerimize gelir şimdi. Heh, yürüyor çünkü. Burada var mı? Bu da mı acaba dedim. İyice inceleyeyim de elime cımbız almışken. Yazık, kurtarayım onu. Şurada. Korktu da dışkısını da yaptı, işedi. Korktu haliyle. O da haklı. Bakayım şurada var gibi ama. Aa, evet.
Anne kaka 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 kaka.
Bakın. Evet, kaka da yaptı.
Hı.
Çıkmıyor bakın. Ayağının orada. Evet.
Kene. Şöyle bırakalım bunu. Heh, orada kalsın.
Anne kene.
Kene annen hayvanların kanıyla besleniyor anneciğim bunlar.
Anne anne yok anne anne.
Annesi kaplumbağa daha önce eziyet görmüş zaten, ezilmiş buradan artık. Bakın buradan da böyle kırılmış, geride iyileşmiş. Şimdi biz kaplumbağamızı ters çevireceğiz artık, normal boyutlarına çevireceğiz. Korktu zaten yazık. Dur bakalım ne yapacak. Gel bu tarafa gel.
Hı?
Gel. Hava ısındıktan sonra kaplumbağalar hareket etmeye başlıyor arkadaşlar. Yani rahat ediyorlar. Burada çok kaplumbağa var. Bu biraz yavru. Çok da büyük değil. Canını acıttıysam özür dilerim ama onları çıkartırsam kendini iyi hissederdin. Çok korktu arkadaşlar. Hay kurban olurum seni verene. Nasıl nefes alıyor duyabiliyor musunuz?
Bunu bu ayak bunu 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 anne bunu ha?
Hı? Ayakları, ayakları.
Bunu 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 bunu
Geçmiş olsun, hadi bakalım.
anne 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 bunu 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 Akadit akadit kapıya kapıya kapıya.
Heh. Korkuyor bizden.
Ha?
Bizden korkuyor.
Ama bunu bu nedir? Bu nedir? Kapıya kapıya.
Hmm.
Hı. Ay mama mama. Ay mama mama.